Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirmi beşinci bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. A B diktir B C olacak şekilde bir A B C dik üçgeni çiziniz demiş. Şimdi rastgele bir tane dik üçgen çiziyorum buraya. Şu şekilde bir dik üçgen çizmiş oldum. Daha sonra A B ile B C'nin dik olduğunu söylediğine göre doksan derecenin olduğu köşe B köşesi olmuş olur. Şu şekilde yazmış olduk. Daha sonra A B C üçgeninin B C kenarını çap kabul eden bir çember çiziniz. Bu çember A C kenarını D noktasında kesiyor demiş. Şimdi çemberin tamamını çizmemize aslında gerek yok. Bakın şöyle yarım çember şeklinde çizebiliriz. E, de, gerekirse alt tarafı da bu şekilde tamamlayabiliriz. Ama şu an gerek yok gibi görünüyor. E, D noktasında kesiyor. Devam edelim. D'de teğet olan doğru da A B'yi E noktasına kesiyormuş. Yani ben bu D noktasını çizdim. D noktasına teğet olan bir doğru çizeceğim buraya. Bakın. Şöyle bir doğru olacak bu. Böyle gider. Teğet doğru. Bu teğet doğru A B'yi E noktasına kesiyormuş. A E uzunluğunun üç olduğunu vermiş ve A C'nin karesi ile E C'nin karesinin farkı eşittir x'miş. Şimdi onları yazmadan önce bir şeyler yapacağız burada. Şimdi dikkat ederseniz buradaki teğet parçaları birbirine eşittir. Yani burada E B ile E D çembere iki taraftan teğet olduğuna göre zaten gördüğünüz gibi şu parçalar birbirine eşit olması gerekiyor. Önce onu bir yazalım. Daha sonra ben burada B D'yi birleştirirsem e, burada B C çap olduğuna göre çapı gören açı diktir. Dolayısıyla burası doksan derece olmuş oldu. Aynı şekilde burası da dik olmuş oluyor. E şimdi buradaki A B D üçgenine bakarsanız buradan gelen doğru ve şu E B uzunluğu birbirine eşit olacağına göre, yani E B doğru parçasıyla B E eşitse muhteşem üçlü var. E muhteşem üçlüye göre burası da eşittir. Yani A E uzunluğu üç ise burası da üçtür. Aynı şekilde şu parçada gördüğünüz gibi üçtür. Şimdi bize verilen şeyi e, eşitliği kullanacağız. A C'nin karesi ile E C'nin karesinin farkını vermiş. O zaman önce E C'yi bir çizelim. Şimdi çizebiliriz. E C'yi çizdiğimde ben burada bir tane Pisagor yazarsam, aynı şekilde A B C üçgeninde bir tane Pisagor yazdığımda o eşitliğe ulaşabilirim. Ama daha farklı bir şey fark ederseniz daha da kolaylaşıyor. Şimdi şöyle, şimdi A C'nin karesiyle E C'nin karesinin farkını istediğine göre, şimdi ben burada E B C üçgenin simetriğini şöyle yap-, çizersem bakın daha rahat göreceğiz. Şimdi ne yaptım? E C uzunluğunu gördüğünüz gibi şuraya getirmiş oluyorum. Yani ben burada e, simetriğini aldığıma göre E noktası gördüğünüz gibi buraya gelecek. Buraya da E üssü diyelim. E B uzunluğu üç ise burası üç olacak. E, daha sonra şu parçalara da bir isim verelim karışmaması için. E, buradaki parçaya örneğin A diyelim. Buradaki parçaya B diyelim. B gördüğünüz gibi buraya gel, gelmiş oldu. Şimdi yükseklik teoremi diye bir şey vermiştik. Pisagor'dan e, yazılıyordu bu ifade. Neydi o? Onu şöyle bir hatırlatalım. Yükseklik teoremi dediğimiz olay herhangi bir üçgende, rastgele bir üçgen verildiğinde Eğer yükseklik varsa şu şekilde yükseklik teoremi geçerliydi. Buraya D dediğimde örneğin C'nin karşısına C, B'nin karşısına B dersem şu parçalara da M, L, N dediğimde Pisagor yardımıyla ben burada A D'yi C kare eksi M kare olarak yazabilirim karekök içinde. Aynı şekilde bu sağ taraftaki dik üçgenleri de Pisagor yardımıyla yazabilirim. Ve şöyle bir eşitlik geliyordu. Ya çapraz olarak B kare artı M kare C kare artı N kare ifadesi geliyordu. Ya da şöyle söylersek daha güzel bu soru için. Bakın C kare ile M karenin farkı bunu veriyor, A D'yi. B kare ile N karenin farkı da Pisagor'dan A D'yi veriyor. Dolayısıyla şöyle bir eşitlik geliyor. Ee, C kare yani B kare ile C karenin farkı şöyle yazalım düzenlediğinizde B kare ile C karenin farkı N kare ile M karenin farkına eşit olmuş oluyor. Yani bu Pisagor yardımıyla gelen bir ifadedir. Şuradan geliyor daha doğrusu, Pisagor'u bir daha söyleyeceğim. C kare ile M karenin farkı A D'ye eşit. B kare ile N karenin farkı da A D'ye eşit. Yani bu yükseklik teoremi geliyor buradan Pisagor'dan. Düzenlediğinizde de alttaki eşitlik geliyor. Şimdi bunu, biz bunu nerede kullanacağız? Bakın burada. Gördüğünüz gibi burada C B A E üssü C üçgenine göre, yani tüm üçgene göre artık yüksekliktir B C. E şuradaki yüksekliğe göre gördüğünüz gibi A kare ile e, B karenin farkını zaten soruda bize vermiş. Yani direkt ne olmuş oldu? Bakın A kare ile B karenin farkı, yani A C ile E C'nin karelerinin farkı. Gördüğünüz gibi altının karesi ile üçün karesinin farkına eşit. Şurada yazdığımız eşitliğe göre, yükseklik teoremine göre. Yani ne olmuş oldu o da gördüğünüz gibi altının karesi eksi üçün karesi oldu. E bu da gördüğünüz gibi x'in karesini x'e eşitmiş. O zaman ne oldu? altının karesi otuz altı. otuz altıdan dokuz çıkarsa cevap direkt yirmi yedi olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği geldi. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.